Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tatlı yapacağız. Tatlı karpuz tatlısı yapacağız. Gördüğünüz gibi başlıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak şekerim var. Suyum var. Biraz karıştıralım. Ocağa verelim. Tamamdır. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ortada bölelim. Karpuzumuz da çok güzelmiş. Maşallah. Çok tatlı.
Meyvesini koyalım. Gördüğünüz gibi. Evet, meyvemizi hazırlandık, doldurduk. Şimdi şerbetini dökeceğiz. Şerbetimiz hazır. Şimdi dolaba bırakalım. Tatlımız soğusun. Evet, meyve karpuzumuzu dolaba bıraktık. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok hoş görünüyor. Hadi başlayalım. Kesmesi biraz zor. Tamam. <laughs> Çekeyim.
Donmuş ha.
Hı.
Hazır.
Evet, karpuzumuzu getirdik, kestirdik. Yaz için tadı aromalı, çok güzel. Tavsiye ediyorum. Beni de beğenmeyi unutma. Abone olmayı unutma. Hadi afiyet olsun.